Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte serbest takılma yapacağım. Yani yeniden başlayacağım. Bugün sadece sesimi duyacaksınız. Hmm, sadece komutlarda ee, ek gece görüşü falan alacağım. Karanlıkta falan. Hatta şimdi al alayım. Hı, aldım. Sıfırdan başladım. Arkadaşım gelecekti de yine. Yine arkadaşım gelecekti, gelmedi. Onun, onu arıyorum arıyorum, gelmiyor. Ben de bıraktım artık. İzlenme sayılarımız neden düştü? Hemen onu açıklayayım size. Arkadaşlar biliyorsunuz benim lisem var. Liseye gidiyor. Liseye gidiyorum ben. Liseye gittiğim için de çok zaman ayıramıyorum YouTube videosuna. Bundan dolayı şey oluyor. Gecikme oluyor. Gecikme olduğu için de de şey oluyor. Önce şuradan bir girelim biz. Kaç lira? On. On. Biz nereye düştük be? Ya burası boş muymuş? Tamam, üç tane yapıp çıkalım biz. Allah, burası boşmuş ya. Burada bir yerde maden var mı acaba? Şurada hmm, cumartesi günü şey gelirse, video gelirse gelir. Gelmezse de kusura bakmayın yani. Neden? Çünkü yoğunuz. Yoğun ol, herkes yoğun da neyse. Ben niye bu kadar hasar alıyorum ya? Ama hmm. Arada bug olabilir arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu neden çekiyorum? İzlenme olsun diye. Yani izleyin beni diye. <laughs> Şöyle kırarak çıkalım biz. Üst komşu bağırıyor olabilir, bağırıyor olabilir. Yani onların günlük rutini diyelim biz ona. Günlük rutini olduğu için de yani bir şey diyemeyeceğim yani. Şimdi hayvan bulmaya gidelim. Çünkü çıkmaya başladım. Bu arada şu bilgiyi vereyim ben size. Hı, koyun. Koyun gel buraya. Şu bilgiyi de vereyim size. Ee, Java'da çok çabuk acıkıyorsunuz. Ama Bedrock'ta acıkmıyorsunuz. Bunu söyleyeyim ben size. İkincisi, mesela bir tane video var. Orada bir iskelet, Java iskeleti tek tek atarken e, ama Bedrock iskeleti olsa takar tık tık diye vurur yani. Onu söyleyeyim ben size. Takır takır vurmaya başlar yani. Şuradan bir fırın yapalım biz. Şuradan, şuradan, şunlardan. Acıkmaya başladığım için şu anda yemek zorundayım. Son anda pişti var ya. Otomatik zıplama olduğu için ee, şey oluyor. Zıplama gereği duyuyor. Bak mesela ben şu anda zıplamıyorum ha. Kendisi zıplıyor. Kendisi zıplıyor. Ben sadece W C C T R L'ye basıyorum, o kadar. Yani Allah düştü. Şu anda kendim basıyorum.
Arkadaşlar sizi bekletmeyeyim. Ben kaydı durdurup hemencik geliyorum. Köy, köy bulacağım. Tamam. Köy bulup geliyorum. Evet. Köy buldum. Beklet, bekletmemek için sizi bir köy buldum. Şöyle bir köy yani. Upuzun köy yani. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi de ekmek saman balyalarını kıracağım. Acıktım çünkü yani. Neden? Hmm, bu arada e, yorumlara yazın. Hmm, yorumlara yazın. E, sunucuya gelmek isteyenler yorumu yazsın. Ama kurallar geçerli, kurallarım geçerli olacak. Ama e, yakın arkadaşlarıma değil tabii ki de. Tanıyorsam şey olacak. Neydi? Kurallar geçerli olmayacak. Ama e, şey olursa, arkadaşım olmazsa atarım sunucudan yani. Kurallarımı çiğnersiniz atarım sunucudan. Şimdi bir yatmak, yatmak istiyorum. Hatta ben kendi şeyimi yapabilir miyim? Yatağımı. Gri olabilir mesela. Bir gri var, bir beyaz var, bir normal açık gri var, kapalı gri var. Yani ben anlamadım. Anlamadım ben bu işi. Gri ya da açık gri yok mu ya? Ben açık gri istiyorum. Açık gri. Ya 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 ya. Ne oldu? Burası doğru tabii. Niye beter diyorum? Çünkü yani neden? Çünkü e, beter aslında İngilizce'de iyi anlamda kullanılıyor. Yeşil var mı ya? Yeşil yatak. Yeşil, yeşil boya var mı? Yeşil boya.
Yeşil boya boya. Yeşil boya yeşil bo boya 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 boya. Yeşil boya yeşil boya. Yeşil boya yeşil boya. Ne konu? Yeşil yok mu? Gitmeye mi başladım bilmiyorum ki. Allah. Ben yapamıyoruz ki. Ya çık artık şuradan. Bir tane daha gri. Açık gri. Açık gri var mı açık gri? Bir tane istiyorum ya. Sadece bir tane ya. Bir tanecik ya. Bu arada bu sunucu az birkaç gün ya da birkaç hafta önce Furkan'ı tanırsınız. Furkan'la beraber P V P atmıştık. Yani Manhunt oynamıştık pardon. P V P, P V P değil. Manhunt oynamıştık. Manhunt'ta Furkan beni kovalıyordu. Hatırlarsanız. Hatırlamıyorsanız da özet geçeyim. Manhunt, Manhunt şöyle. Bir kişi kovalıyor sizi. Diğeri de oyunu bitirmeye çalışıyor. Burada niye bu kadar kırmızılar var? Neyse. Anlattığım gibi bir kişi kaçıyor, bir kişi kovalıyor yani. Öyle bir şey oluyor. Evet. Yeni kişi de selam.
Alo.
Merhaba, videodasın.
Ha?
Videodasın. Allah.
A <laughs> Ha. Tamam. Selamlar YouTube.
<laughs> Bir tek cevabım mı bu selam YouTube?
Bugün de ünlü olduk. Geliyorum ya. Aha kapı çaldı bir dakika.
Evet arkadaşlar, bu kişinin de sorunu bu. Gelememek sorunu.
Ya yalan söyleme sus.
<laughs>
<laughs> Geliyorum tamam. D C'den mi geleyim WhatsApp'tan mı geleyim?
Ben WhatsApp'tan konuşuyoruz ya. C- D C'de kendi sesimi duyamıyorum ben. Allah.
Evet sen mikrofonlu bir şey mi yaptın? Ne yaptın? Oynadın mı? Neyse geliyorum ben kapat.
Kapatma kapatma.
Ya oğlum şu an telefondayım bilgisayardan arayacağım. Bak arkadaşlar görüyor musunuz?
Ya ikide bir bak, gördünüz mü ya, yüzümü kapattı. Ben burada şeyle uğraşıyorum. Git git git. Burası benim yatağım. Git. Ya Allah belanı. Allah belanı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Na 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 na. Senin... Oo, çok güzel. Pantolon istiyorum ben. Pantolon. Zümrüt var mı? Allah. O ya bu köylü ne ara çevirdiniz ya? Şu şunu kapatırsam hiçbir şey yapamazsınız. Bu sandık ne niye boş ya, Allah Allah. Na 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 na. Na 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 na. Gri değilsin oğlum. Kaçma lan. Deri. Bu ne satıyor? Ama bana ha, bu aynıymış ya. Bu bir şey değişmiyormuş. Bu ne? Ban, bana deri lazım bana.
Hı. Alo, geliyor mu ses?
Yok gelmiyor ya.
Gelmiyor mu? Hmm. Tam geliyor Minecraft.
<laughs> Kaçma köylü. Üç Zümrüt'ü ben ne yapayım?
Tabii benim Minecraft çok zor açılıyor ya.
Sandıklar niye boş? Elif. Bir, iki. Evet.
Hmm. Nokta ne var? Siz niye ikide bir yumurtluyorsunuz ya? Valla. Hadi ya Aykan. Valla. Videoda konuşmuyorsun. Sen yürüyor musun? Girmiyor musun? Belli ki.
Valla tam aramaya girdim. Benim işim çıktı valla.
Tam aramaya ne oldu?
Yarın müsait olmayacağım. Ee, bilmem bakarız ya. Pazar gireriz pazar. Yani tam online yok, online değil. Kesintisiz en çok pazar girebiliriz o kadar. Açık mı server?
Ben, benim de bugün dersim var ya işte.
Tamam. Senin yarım saat sonra <laughs> dersin var zaten. Çocuk cuma günü yarım saat sonra derse giriyor.
Yarım saat bile değil, yirmi dakika.
yirmi dakikada Minecraft'ı bitiririz biz.
Evet, şu videoyu gördün mü? Bir, bir dakikada annem bir dakika içinde yok. Bir dakikam var. O sırada ben.
<laughs> Yarım saat anlatamadı şakayı.
Evet.
Vapura binmekten <laughs> yine sulanmış. Ya bilgisayar dondu ya. <laughs> Trendyol sesi almış.
Ben sana kaçta yazdım? sekizi kırk beş geçe mi ne yazdım? on beş dakikada geliyorum dedi. on beş dakika geçti ya. Kömür. Kömür nerede? Yarım saatlik bir video olsun da sonra kapatırız. Başka video gelir mi? Bu kişiyle. <laughs> Gelir herhalde.
Olabilir.
Aykan'la gelir mi? Bir düşüneyim. Aykan müsait olursa evet. Ama olmaz. Yok benim işim var. Yok benim başka bir yerde işim var. Diyor. Geliyor mu? Gelemiyor. Neden? İşleri var beyefendinin. Ya odun kazayım da. Oldu.
Ev yapayım bari. Ha, Aykan yapar belki. <laughs> Bu burada niye golem yok diye sorarsınız. Çünkü bu sunucuda oynanıldı. Manhunt atıldı. Ya bu çocukta niye böyle bir şey var ya? Arada gidiyor, arada gelmiyor. Delirmelik vallahi. Şöyle. Herhalde oyunu dondu onun ve kapandı bilgisayarı. Kapandığı için de de olmadı. Şöyle. Bu şekilde. Bunun kapısı nerede? Vallahi zik. Gözümün önünde öldü. Neyse. Yani bizim olayımız bu. Video çekmek. Bir sonraki video ya cumartesi ya da pazar günleri. Pazar günü olabilir bu arada. Çünkü hayır, bazısı oynamıyor. Bazısı dışarıda. Ya soyulmuş oduna çevirdim. kırk iki tane kütüğüm oldu. Hı. Şimdi neden yiyelim bari. Önüne bak ya. Öyle. Adamları istikli çubukla alışveriş yaparlar. Biz deriyle alışveriş yapıyoruz. Hmm.
Olmadı. Valla bu niye olmuyor ya? Şöyle gidelim. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bir tane mod paketi indirmek istiyorum da in, indirme şansım olmuyor da. Sizin fikirleriniz varsa onu beklerim ben. Yani yüklemeye çalışırsam yüklerim. Siz de izlersiniz tabii. Kitlemiz yükselirse daha çok iyi olur. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar yani. Sizin de söylemek gerekirse. Şimdi yatalım biz yani.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Hı.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ne oldu?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Şimdi şöyle. Böyle.
I got facts over facts over tracks, this and that.
Çalışma masasına gidelim. Böyle.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
Şöyle.
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Bunu böyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle.
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Bunu böyle.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Hı.
I had to do it all myself.
Benim bilgisayar dondu herhalde.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love For the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it.
Galiba şimdi dört tane
I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
geliyor.
A vacant modern kingdom for the taking.
Bunlar hemen artık evet, sınırsız yani.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Bana böyle var.
I had to do it all myself.
Bana bir an
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Arkadaşlar çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Siz gerekeni biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.